Kira tespitinde dikkat edilmesi gereken hususlar neler? Öncelikle gerçekleşmiş emsal, yani kira kontratı emsal alınır. Bulunamayıp Yargıtay'dan istinaf mahkemelerinden onanan raporlar var mı? Evet, gördüm ama Yargıtay kararlarında tarafların tüm delilleri, emsal kira sözleşmeleri dosyaya alınmalı diyor. Hatta bilirkişi emsalleri tek tek görüp incelemeli de diyor. Ama keşiflerde maalesef bu uygulamanın mahkemeler tarafından çok da dikkate alınmadığını görüyoruz. Yargıtay dava konusuyla emsal taşınmazının nitelikleri karşılaştırılmalı. Emsal dikkate alınmıyorsa da kira bedellerinin niçin uygun emsal olup olmadığı açıklanmalı diyor. Bizler dava konusu taşınmazın yeniden kiraya verilmesi halinde getirebileceği kira değerini belirliyoruz. Hakim tarafların kira sözleşmesinden bekledikleri amaçlarına uygun, bizim kanaatimizden farklı makul bir kira parasına hükmedebilir. Kira artışı ile ecrimisil tazminatı hesaplanıyorsa 2019 senesine kadar üretici fiyat endeksi kullanılarak yapılıyordu. Yine bu sene 18 Ocak'ta yayımlanan 7161 sayılı Torba Kanunu ile tüketici fiyat endeksi uygulanmaya başladı. Bir de biliyorsunuz üst sınır olarak %25 artış oranının uygulandığı tarihler var. 11.6.2022 tarihinde Türk Borçlar Kanunu'na eklenen geçici maddeyle getirilen %25'lik kira artış sınırlaması konutlarla sınırlı olarak getirildi. Bu durumda iş yeri kiraları bakımından kanunda yer alan TÜFE oranlarında artış kuralı uygulanmaya devam ediliyor. Konut kiraları bakımından 2020'de getirilen bu artış Temmuz 2024 tarihine kadar devam etti. Malum kira savaşları veriyoruz. Bir yandan kira ödemeye çalışan, bir yandan da kira ile geçinmeye çalışan insanlar var. Son günlerde kira güncelleme davalarıyla çok sık karşılaşıyoruz. Bu talepler arabulucuya devrolduğu için bu konuda dava öncesinde de gelen özel rapor talepleri olabiliyor. Tüm bu durumlarda az önce saydığımız kanunların hiçbirisi geçerli olmayıp emsalleriyle değerlenir ancak çeşitli endeksler ile sağlaması yapılabilir. Ve son olarak ağırlıklı olarak karşımıza çıkan konuları ve yerleşik uygulamaları konuşuyoruz. Elbette istisnalar olabilir.